Medar Studio size tanıdık geldi mi? Gelmedi mi? O zaman bunu izleyin.
Well, Cuphead and his pal Mugman, they like to roll the dice. By chance they came on a devil's game, and gosh, they paid the price.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead oynayacağız ve yanımda kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'un dediği gibi Cuphead oynayacağız.
Cuphead. Şimdi start ayarlar ve çıkalım. Niye oynayalım bir tane. Sanırsın çok fazla var ya. Hmm, açalım. Açsana. Şimdi ben hiçbir bir şey anlamadığım için resimlerle anlatacağım. Şimdi bunların didesi çaydanlıkmış. Bunlara iki su koymuş kafalarına. Bunlar da bardak kafaya yani. Bunlar kebelek yakalamaya çalışıyor. Ve bu eşek herifler kasinoya yani kumara giriyor. Böyle oynuyorlar falan eşek herifler. Bu ne lan? Devil, şeytan falan diyor. Tövbe estağfurullah. Bize zarar veriyor. Herhalde para verecek çünkü Cuphead'in gözü parayla doldu. Mugman diyor oğlum atma kafamıza yakarsınız bir bela. Cuphead diyor para yoksa hayat da yok diyor. Daha sonra atıyor herhalde bir geliyor. Bu da eşek herif, bunları öldürecekler herhalde. Bunlar abi hayatımızı bağışla ne olur lan diyor. Bu notlardan getireceğiz herhalde diyorlar ve götümüze vuruyorlar. Uçurtuyorlar çay kesin kesinlikle biz ne yapacağız lan diye belalarını dedesine anlatmaya değil. Bu şeytan bunların götüne vurunca birazcık suları döküldüğü için su almaya gidecekler. Ve hikaye burada başlayacak kesin. Kuzen burası neresi?
Ne? Köy mü?
Oğlum sendeki beyni... Aga. Oğlum burası ev lan ev.
Ha, evet anladım.
Arkadaşlar her like kuzenime bir... Abi şimdi tutorial var. Bu elemanla hiçbir şey anlamıyorum kardeşim. Dede bize herhalde şekerli çay koydu. Baksana. Cuphead yaptı. Hmm. İlerleme. Bu aşağı inmeymiş. Zıplama. Deş atma. Deş birazcık yukarı olacak. Zıplama, deş atma. Destek. Aa, buraya gelince çıkıyor o tuş. Şurada. Ateş et.
Güzel. Aa, lock. Lock şu kilit herhalde. Yanlış yerden biliyorum, görmüyorum ki. Bir saniye ben bunu okuyayım bir. Ee, okudum da. Şu peri. Çifte, zıp çifte zıplayınca peri atıyor. Bu ne? Bunu da mı perileyeceğiz? Bakayım. Ha. Bunu perileyince ölen kişiler geri geliyor. Bu ne? X mi? Anladım. Şu kartlar var ya. Onlar olunca şu ultiyi atabiliyoruz. Herhalde bu da herhalde bu da hiperfru veya gazoz. Baksana maviş maviş. Coin aldık. Çıkalım. Aga sen niye konuşmuyorsun?
Ne bileyim.
Gerçi doğru. Sen batantaha gibisin. Arkadaşlar kuzenim batantaha gibi olduğu için hala ona bir baldi ve kadabı versin. Arkadaşlar işte iyi geldik. Her tuşa basılmamış olmuyor. Y, B, X, A. Oğlum bu PlayStation mı? Pardon, Xbox mı diyecektim. Hadi Sega ve Nintendo dediğim reklam. Oğlum ben konuşmayı unuttum. Ben bu elemanla konuşmak istiyorum. Apple logosuna benziyor ama hadi neyse. Samsung da diyelim, reklam olmasın. Bu ne lan? üç altın vermiş. Şopar seni şoplamaya geliyorum. Bir de şoklamaya. Neresi komik oğlum? Ben bütün paramı harcayacağım. Aynı eskiden bütün para o kadar dört bin lirayı gidip cipslere harcamam gibi. Bu arada bu dediğim gerçek yaşandı. E Q'pa bastım ve bu çıktı. Boş verin siz. Şu ne? Forest Folius. Run ile gun yazıyordu. Yani koş ve ateş et falan bir şey. Aga sen ne yapıyorsun?
Niye şöyle?
Oğlum ayağını niye kokluyorsun?
Koklamıyorum. Ben deli miyim?
Vatan Taha'sını da o yüzden kok. Arkadaşlar dolmuşlar. Şimdi sizin kafanıza var ya. Oto ateş ediyor ya. Orası da bir güzel bir şey yani. Her saniye oraya basmak zorunda değilim. Sakinim sakin. Güzel. Rahat. Relax. İyi gidiyor. Ama donması dışında tabi. Aa, bu ne lan?
Oh! Var ya sırf onu perileyeceğim niye ne yap? Yeniden başladık. Sadece dash atıyorum. Bir de coinleri topluyorum. Var ya sadece dash atacağım. Önüme geleninde şu mavi gazozları Allah. Önüme gelenine de mavi gazoz atacağım. Mavi gazoz dediğimi de biliyorsunuz. Ama şu var ya mavi şey. Ona gidip kola atacağım. Coca-Cola espuma olacak, sonra da kafası. Sakinim. Aga bana sakinleştirici ilaç verir misin?
Nerede şeyde?
Var mı?
Bilmiyorum.
Oğlum niye öyle öyle konuşuyorsun? Sen deli misin?
Galiba.
Arkadaşlar Batanta olduğunu gerçeğe çıkardım.
Ne?
Batantaha'ymış bu.
Bu ne lan?
Oğlum Batantaha'yı nasıl tanımazsın? Bu gerçekten Batantaha'dan da öte.
Bakayım.
Arkadaşlar ben kuzenimi pataklamaya gidiyorum. Siz şimdi like atıp abone. Arkadaşlar minik kafa kafaya tokuştuk. <laughs> Şimdi pa Oğlum ne yapıyorsun?
Hı?
Aga ses. Ha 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 ha. Kuzenimi pataklarken like atıp. Arkadaşlar gerçek bile vurmadım. Yerde yere yığıldı. Kuzeni bir de benden daha güçlü. Vallahi ben yapmadım. Kur'an. Her şeyi sayarım var ya. Kuzenime kötü davranmam ben oğlum. Bu ne yap? Aga bir saniye. Yok boş. Artık sakinim oğlum. Sakinleştirici ilaç bile içmedim. İçmedim diyorum ya, tövbe estağfurullah. Sadece dash atıyorum. Sadece dash. Dash, para ve önüne gelen herkese yallah. Sonra ise kuzenime bir video göstereceğim. Ona özel hazırladım. Canım eksi bir olsun istersen. Sakin. Başlayalım.
Cuphead oğlum bayağı zormuş lan. Yani benim gibi yaşlara göre. Onun dışında bayağı kolay gözüküyor. Telefondan tabii. Telefondan son sürümü olsa var ya. Ben çoktan oyunu... Hatta videosunu bile... Oğlum bu... Abi bir ses duyuldu da siz boş verin onu. Oğlum ben oradayım, sen nasıl bana oradan atabiliyorsun? Neyse. Şimdi şuradan gelelim. Ben bunu vurmak istiyorum. Vurmazsam patlayacağız. Güzel. Aha orada para da var. Periledik de onu, iyi iyi. Bayağı iyi. Ne oluyor oğlum? Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Ay sakin. Beni kimse şu an sakinlikten bozamaz. Batantaha kuzenim bile. Oğlum speedrun modumu açtım galiba. Oğlum az önce iki saatte geldiğim yere şimdi beş dakikada geldim lan. Benim speedrun modum açılmış, onu öğrendik. Bu yer patlayacak. Patla lan.
Ne?
Oğlum adam nereye gitti? <laughs> Ne yapacağım oğlum ben burada? Oo güzel, üç canım var. üç canım var, güzel bu. üç canım varsa iyi. En azından tek yemeyiz. Ana bitti lan. Bravo!
Ee? Kaç denemede geçtin?
Ee, videoda bakacağız. Şey yaparken, editlerken.
Tamam.
Karşı yer açıldı. beş tane coin'im mi oldu?
Vay be.
Girerim ben buraya aga. Öyle satın aldım. Eşya nereye gitti? Oğlum gözümün içine niye bakıyorsun?
Ne oldu ki?
Charm. Ben şunu aldım.
O ne? O ne?
Aga bir saniye. Charm süper. Süper ata. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Ben şimdi arada bir şey öğrendim. Shot B çifte ateşmiş. Yani ilk ateşim o gazoz, diğeri ise farklı bir ateş. Onu bilmiyorum abi. Süper charm ve liste var. Ben charm'a bakıyorum. Charm'da benim azlığım o art kalp var. Şimdi bir yere geçip like diyelim. Pardon, videoyu bitirelim. Aha da şurası olur mesela. Bak şuradan aşağıda bize doğru bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Cuphead oynadık. Allah'a emanet olun. Deprem çantamızı yapın. Şunu lütfen yaparsanız, kanalı sevdiyseniz abone olun. Videoyu sevdiyseniz like atın ve Allah'a emanet olun. Kuzen sen demedin.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.